İyi geceler demek isterdim ama maalesef e, iyi bir gece mi olacak bilmiyorum. Çünkü Konferans Ligi'nde temsilcimiz Fenerbahçe e, normal süresi bir sıfır bitti. Uzatmalara kaldı. Uzatmalarda da gol olmadı. Penaltı atışlarında Olympiakos'a kaybetti üç iki ile ve Olympiakos yarı finale çıktı. Fenerbahçe çeyrek finalde turnuvaya veda etti. Gerçekten üzücü oldu. Çünkü iki maçın oyununa ve performansına bakarsak Fenerbahçe sadece Olympiakos ilk maçta ilk yarıda çok iyi bir futbol sergilemişti. Onun dışındaki diğer bölümlerde Fenerbahçe daha iyiydi ama bir türlü bir sıfırdan sonra ikinci golü bulamadılar diyorum. Maçı aslında Fenerbahçe çok baskılı, coşkulu, istekli, arzulu başladı. Nitekim de on birinci dakikada İrfan Can'ın çok müthiş bir şutuyla, güzel bir golle bir sıfır öne geçti Fenerbahçe, temsilcimiz Fenerbahçe. Ee, ilk yarıda daha net ataklar buldu Fenerbahçe, daha etkili ataklar buldu. Tadic'in e, bir tane pas vereceğini şut olsa belki gol olabilirdi. Daha etkili ataklar buldu. Ee, bir türlü ikinci golü bulamadı Fenerbahçe. İkinci yarıda da Olympiakos e, takımı defansı çok iyi yaptı. Sağlam durdu defansta. İlk yarıdaki verdiği kadar açık vermedi, onu söyleyebilirim. Ama yine de Fenerbahçe az da olsa birkaç tane de olsa net pozisyon bulmayı başardı ama değerlendiremedi. Ee, Olympiakos bir sıfır yedikten sonra artık tek amacı kaldı. Maçı penaltılara taşımaktı. Maçı olabildiğince penaltılara götürmek. Penaltıdan önce de belki bir fırsat, kontra ataktan fırsat bulabilirsem net bir atak bulabilirim. Olympiakos'un yüz yirmi dakika boyunca en net bulduğu atak El Kaabi'nin karşı karşıya kaldığı bir pozisyon vardı. Kaleci Livakovic ayağıyla çok iyi çıkardı, açıyı da iyi kapattı. Gol izin vermedi. Onun dışındaki yüzde yüzlük net gol pozisyonu olan bir pozisyon hatırlamıyorum. Gerçekten genel anlamda Fenerbahçe'nin hakimiyetinde geçen maçtı. Ama işte o ikinci golü bulamadıktan sonra penaltılar her zaman şans işidir. Penaltılarda şöyle diyeyim size. Real Madrid'de Akçaabat Sivasspor ile oynasa Akçaabat Sivasspor'un penaltılarda şansı var. Kesinlikle onu söyleyebilirim. Yazık oldu, üzüldük. Hak ettiğimiz turu geçemedik. Ee, ata-, atamadık. Atamayanı elerler oldu maalesef. Üzülerek söylüyorum. Ee, penaltı e, atışlarında da şöyle bir durum oldu bence. Ee, oyun olarak Fenerbahçe zaten istekliydi. Gerçekten elinden geleni yaptı. Olympiakos ikinci yarıda defansı daha sağlam tuttu. İlk yarıdaki açıklıkları, verdiği açıklıkları ikinci yarıda o kadar çok vermedi. Ee, Fenerbahçe'de ilerleyen zamanlarda, Fenerbahçe'de ilerleyen zamanlarda yoruldu. Olympiakos'un uzatma dakikalarında Olympiakos'un hakim, hakimiyetine geçen anlar oldu. Ha, net atak bulamadılar ama hakim olarak, topa sahip olmalı olarak Olympiakos e, uzatma dakikalarında daha diri kaldı diyebilirim. Fenerbahçe e, normal, çünkü şöyle bir şey var. İlk yarıda inanılmaz bir baskı ve e, Rakibi bunaltma vardı. İkinci yarıda da o tempo devam etti. Ve uzatmalarda da tabii yorgunluk oldu. Ben şunu anlamadım. Evet, Fred'in e, sarı kart sınırı var ama e, Fred çıkmamalıydı bence. Zayis, Zajc'ın girmesine hiçbir anlam veremedim. Zajc hani e, Fred ne kadar hücumsal anlamda çok destek, belki bugün çok mükemmel bir futbol oynamadı Fred ama Fred'in e, şöyle diyeyim, ölüsü bile Zajc'in e, derisinden bin kat iyidir. Bence Fred sahada kalmalıydı, kesinlikle onu söyleyebilirim. E, bence İsmail Kartal'ın yaptığı hatalardan biriydi Fred'in oyundan çıkması. Belki evet, kendince muhtemelen İsmail Kartal şunu diyecektir eğer böyle bir e, soru gelirse. Sarı kart cezası olduğu için riske atmak istemedim. Öteki tur, turnuvadaki öteki turu düşündüğüm için belki de kendince öyle bir haklı neden olacaktır ama ne olursa olsun bence kesinlikle e, sahada kalmalıydı Fred. Fred önemli bir e, silahtı. Uzaktan şut vurur, tehlikeli e, ataklara asist yapar, pas verir. Ama gerçekten üzücü oldu. Ee, gerçekten üzüldük. Az, genel anlamda iki maçın iki ayağından da genel anlamda e, hak eden Fenerbahçe'ydi ama maalesef penaltı atışları şans işidir ve penaltı atışlarında kaybettik. Ve penaltı atışlarındaki yorumlarıma geçeceğim şimdi. Orada çok e, tebrik edeceğim konu olacak. E, şey yapacağım konu olacak. Bir de ondan önce bir tane de çizgiden Djiku'nun kafayla çıkardığı pozisyon var. Yani ilk, özür dilerim, o da çok net. Djiku zaten maç boyunca Olympiakos defansına geçit vermedi. Gerçekten Becao ile birlikte çok kritik müdahaleler yaptı ama Djiku gerçekten, ben Djiku'yu inanılmaz çok beğeniyorum. Gene çizgi önünde kafayla voleyi engelledi. yüzde yüzlük gol pozisyonunu kaleye giden top engelledi. Djiku defansa. Maçın Fenerbahçe adına yıldızlarından biriydi Djiku. Kesinlikle mükemmel performans sergiledi. Penaltılarla beraber Livakovic güzel performans sergiledi. Güzel toplar çıkardı. Livakovic penaltılarda Fenerbahçe'yi ayakta tutmaya çalıştı ama Fenerbahçe oyuncular bir türlü ayakta kalmak istemedi. Çok kötü penaltı atışları kullandılar, onu söyleyebilirim. Ee, penaltı atışlarına geçersek e, Livakovic güzel iki tane penaltı çıkardı. Fenerbahçe ilk atışta Tadic kaçırdı Fenerbahçe'de. Ee, gerçekten as Tadic'ten tabii ki de e, gol, hani bir İsmail Kartal'ın ben Tadic'i penaltı kullan, kul, niye kullandırdı diyemem. Çünkü Tadic e, yıldız bir futbolcu. Tabii ki de penaltı kullanması doğal. Penaltıcı bir futbolcu ama e, iyi bir penaltı kullanamadı maalesef ve kaleci e, başarılıydı, Olympiakos kalecisi.
Ee, Cengiz Ünder'in ve e, Bonucci'nin kaçırdığı penaltılar yine hepten kötü rezaletti. İnanılır gibi değil. Ee, aynı yere e, iki kere de Livakovic kurtardı. Haydi de ayak tutmaya çalıştı, ateşledi. Ama Bonucci de kaçırınca maalesef tur Olympiakos'a gitti. Ee, şöyle bir durum var, şunu diyebilirim. Ee, Livakovic gerçekten penaltı, şunu düşündüm penaltılara kalırken. Ben şu, şunu düşünmüştüm penaltılara kaldığı anda. Livakovic kesinlikle penaltı kurtaracak. Bir tane veya iki tane. Bir, bir tane veya daha fazla. Ama en az bir tane penaltı kurtaracak. Ama önemli olan nokta ve husus Fenerbahçe futbolcuların penaltıları nasıl değerlendireceğim? Maalesef iyi değerlendiremediler. Çok kötü penaltı atışı kullandılar. Özellikle Tadic, Bonucci ve Cengiz Ünder kopya kaleci. E, Olympiakos'un kalecisi üç tane penaltısı da kopya kullandı. Hele e, Cengiz'le Cengiz'le e, Bonucci'nin vurduğu penaltılar rezalet penaltılardı. Çok kötü penaltı kullandılar. E, kaleci doğru yer tercih etti Olympiakos'un kalecisi. Sezgileri iyiydi. Hani doğru tahmin etti. E, onu söyleyebilirim. E, Batshuayi'nin penaltısına bile müdahale etti ama Batshuayi çok sert ve düzgün vurduğu için ben Batshuayi'nin kaçıracağını düşünmüyordum zaten. Çok da iyi. Ee, önceki penaltılarına göre çok iyi penaltı kullanmadı ama gol gol oldu. Djiku da diğer gol atan isimdi. Maalesef Tadic ve Tadic, Bonucci ve Cengiz kaçırdı. Çok kötü penaltı kullandılar. Ama ben oyun geneline e, kim suçlu diye bir perspektif yaparsak kesinlikle fatura İsmail Kartal'a çıkar. İlk maçta yaptığı hataların bedelini ödedi. Bu maça kaldı. Ee, bu maçta farklı olacak dedi. Şey alacak dedi. E, oyun olarak evet farklı oldu ama e, herkes şu kanaatte dedim. üç iki ilk maç Olympiakos deplasmanında biten üç iki biten maçta şunu dedi herkes. Eğer bu tur geçilmezse fatura İsmail Kartal'a çıkar diye görüşler oldu. Ben de bunlardan biriyim çünkü e, Avrupa arenasındasın. Önemli bir platform. Şimdi Konferans Ligi diye küçümsemek bence doğru değil. Konferans Ligi'ndeki takımlar Aston Villa var, Lille var, Fiorentina gibi takımlar, önemli takımlar var. Bunları Türkiye Ligi'ne koysan şampiyon olacak kapasitede takımlar. Yani o yüzden şunu demeye çalışıyorum aslında. Konferans Ligi kupasını almak hafif bir şey değil. Hani Avrupa'nın üçüncü büyük kupasını almaktır. Olsun. UEFA Avrupa Ligi değil. Zaten şu bir artık Türkiye takımımızın, e, takımlarımızın bir kupa alması lazım. Fark etmiyor. Şampiyonlar Ligi'ni zaten alamayacağız. Hiçbir takım alamayacak. Yani e, bunu bir e, gerçeğe yansıtalım. Yani bu bir kesinlikle. Avrupa Ligi de zor bana göre. Konferans Ligi'ni alabilirdik. Fenerbahçe buna bence yakındı. Yani kadro olarak da olarak, oyun olarak da yakındı. E, ama işte ilk baştaki İsmail Kartal'ın nasıl diyeyim, fantezi yapması mı diyeyim ya da e, Belki de şu demişti, nasıl olsun ben bu kadroyla da, bu kadrom da iyi, bu kadromla da e, Olympiakos'u altı ederim dedi. Neredeyse üç sıfır, üç sıfır oldu. Allah'tan sonradan on altmış beşten sonra doğruya döndü, üç iki bitti. Ama e, üç iki bitmesi tabii ki de ufak da olsa Olympiakos'un avantajıydı. Sonuçta tek farklı kaybetse bile maç uzatmalara ve penaltılara gitme olasılığı vardı. Nitekim öyle oldu. Maalesef penaltılarda istediğimizi alamadık. Yazık oldu. Ee, Olympiakos'u eleyebilirdik. Yazık oldu gerçekten, onu söyleyebilirim. En azından bu turda elenmemeliydi Fenerbahçe. En azından yarı finale gelmeliydi. Yani gerçekten bu turda elenmesi, e, şunu söyleyebilirim. Bir önceki turda elediği Saint Union Saint Julius daha zor takımdı. Daha güçlü takımdı. Onu eledi ama Olympiakos'u eleyemedi maalesef. Bence bu turda en azından bu turu geçip yarı finale kalmamız lazım. En kötü ihtimal yarı finale kalabilirdik. Kalmalıydık da ama olmadı. Maalesef ee, kötü penaltı vuruşları ve şans da bizim yanımızda değildi. Kötü penaltı vuruşları da kullanıldı. Sadece şans demek de doğru olmaz. Çünkü penaltı atışları da kötü kullanıldı. Özellikle Cengiz ve Bonucci'nin kullandığı penaltılar çok kötü. Rezalet diyebilirim. Ee, bilmiyorum iyi mi geçecek bu gece ama şunu söyleyebilirim. Artık bu maçtan sonra Avrupa'da Türk takımımız maalesef kalmadı. Üzülerek söylüyorum gerçekten Fenerbahçe'nin en azından bir tur daha gitmesini, yani gidebildiği yere kadar gitmesini, yani bu turda elenmemesi gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten ben e, kura çekildiğinde Olympiakos geldiğinde tamam dedim. Hani Fenerbahçe geçi <coughs> özür diliyorum. Fenerbahçe geçebilecek potansiyeli buldu diye düşünmüştüm ama şans faktörü de yanınızda olmalı. Yapılan e, teknik anlamda, ilk maçtaki teknik anlamdaki hataların bedelini maalesef bu, bu akşamki maçta ödedik. E, faturayı kesinlikle İsmail Kartal'a çıkarıyorum diyorum. Üzülüyoruz. E, düşüncelerim, değerlendirmelerim bunlardı. İyi mi bir gece geçecek bilmiyorum ama herkese iyi geceler diliyorum. Hoşçakalın.